Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli iPhone X S Max. Müşterimiz maalesef ekranını kırmış. Ekran değişim işlemini yapacağız arkadaşlar. İlk önce alt takım vidalarımızı çıkartıyoruz. Sonra ekranımızın altından yavaş bir şekilde bir boşluk bulup ekranımızı kasamızdan ayırıyoruz. Ekranımızı kasamızdan ayırdıktan sonra vidalarını söküyoruz arkadaşlar. Vidalarımızı söktükten sonra hemen batarya soketimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra ekran flexlerimizi ve Face I D bölümümüzü çıkartıyoruz. Ekranımızı çıkardık. Face I D bölümümüzü alıp diğer ekranımıza aktaracağız arkadaşlar ve cihazımızı toplayacağız. Çok yavaş ve dikkatli bir şekilde bu bölüme dokunuyoruz arkadaşlar. Yavaş bir şekilde alıyoruz. Yeni ekranımızı getiriyoruz. Aktarımımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Aktarımımızı yaptık. Düzgün bir şekilde ekran soketlerimizi ve Face I D soketimizi oturtuyoruz arkadaşlar. Sonra batarya soketimizi takıyoruz. Ve deneme amaçlı olarak bir kere ekranımızı açıyoruz. Cihazımıza görüntü geldi. Dokunmatiğini test edip cihazımızı kapatacağız arkadaşlar. Cihazımıza da görüntü geldi arkadaşlar. Dokunmatiğini test ediyoruz. Herhangi bir sorun yok dokunmatiğimizde. Cihazımızı kapatıyoruz. Geriye kalan vidalarımızı ve koruma kapakçıklarını takıyoruz. Cihazımızı topluyoruz. Düzgün bir şekilde vidalarımızı taktık arkadaşlar. Ekranımızı yavaş bir şekilde yerine oturtuyoruz.
Cihazımızın ekran değişim işlemi tamamdır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen.